Şöyle bir düşünün. Türk bankacılık sektörü yüzde yirmi iki düşmüş. Bu resmen bir kriz çığlığı gibi değil mi? Ama ya piyasa yanılıyorsa? Ya bu sert satış dalgasının içinde gözden kaçan devasa bir fırsat varsa? İşte bugün tam da bunu iddia eden alışılmışın dışında bir finansal raporun derinliklerine dalıyoruz. Peki bu hikayeyi nasıl çözeceğiz? Gelin yol haritamıza bakalım. Önce bu piyasa şokunun nedenlerini bir anlayalım. Sonra raporun o kışkırtıcı sorusunu soracağız. Acaba bütün bunlar sadece aşırı bir tepki mi? Ardından bankaların asıl para kazandığı yere, yani kâr marjlarına bakacağız. Tabii ki riskleri de masaya yatıracağız. Ve en sonunda analistlerin hangi bankaları öne çıkardığını görüp şaşırtıcı bir sonuca varacağız. Hadi başlayalım. İlk olarak bu noktaya nasıl geldik? Yani ortada bir fırsat varsa bile bu fırsatı yaratan sancıyı, o acıyı bir anlamamız lazım. Gelin şimdi bu dramatik düşüşün arkasında ne var ona bir bakalım. yüzde yirmi iki. Rakam bu. Şöyle bir durup düşünelim. Eylül sonundan bu yana bankacılık endeksi değerinin neredeyse dörtte birini kaybetmiş. Bu gerçekten de paniğe yol açan cinsten bir rakam. Peki ama bu paniği ne tetikledi? Rapora göre sahnenin üç ana suçlusu var. Birincisi Eylül enflasyonu. Beklentilerin fena halde üzerinde gelince piyasaları bir sarstı. Bu da tabii hemen ikinci soruyu akıllara getirdi. Yahu bu enflasyonla mücadele planı gerçekten işe yarıyor mu? Ve son darbe de buradan geldi. Piyasa o çok beklenen faiz indirimleri hayalini bir kenara bıraktı, beklentilerini resmen bir gecede yarıya indirdi. Tamam, buraya kadar olan kısım kötü haber. Herkesin gördüğü, konuştuğu bu. Ama şimdi madalyonun diğer yüzüne bakma zamanı. Piyasanın belki de gözden kaçırdığı o önemli detaya. Çünkü bu rapor diyor ki, bütün bu panik aslında devasa bir yanlış fiyatlama yarattı. Ve işte o aykırı tezin tam kalbine geldik. Analistler piyasanın tepkisini nasıl tanımlıyor biliyor musunuz? Aşırı cezalandırıcı. Neden peki? Çünkü diyorlar ki banka hisseleri şu anda emsallerine göre yüzde yirmi beş iskontolu. Bu iskonto seviyesini en son ne zaman gördük biliyor musunuz? Türkiye'nin risk primi, yani o meşhur C D S'i beş yüzlerdeyken. Bugün ise C D S'imiz iki yüz yetmiş beş civarında. Yani kısacası hisse senedi piyasası öyle bir felaket senaryosu fiyatlıyor ki tahvil piyasası yok artık o kadar da değil diyor. İşte bu aradaki makas, bu uyumsuzluk fırsatın ta kendisi. Gelin bunu bir de şöyle düşünelim. Şu anki değerlemeler nereye geri dönmüş biliyor musunuz? Geçtiğimiz bahar ayındaki o gergin seçimler sonrası görülen dip seviyelere. Ama raporun altını çizdiği çok önemli bir şey var. Bugünkü ekonomik ortam o zamana göre çok daha sakin, çok daha ılımlı. Yani piyasa sanki bir hayalet görmüş gibi. Adeta bir dejavu yaşıyor ve bankaları aslında artık masada olmayan bir kriz için cezalandırıyor. Peki tamam, piyasa yanılıyor diyelim. İyi de bu yanlışı ne düzeltecek, katalizör ne olacak? İşte her şey bankaların o temel kar motoruna, yani marjlarına bağlı. Ve hikaye asıl şimdi tam da bu noktada iyimserleşmeye başlıyor.
Devam etmeden önce çok önemli bir terimi aradan çıkaralım. Net faiz marjı ya da kısaca N I M. Çok basit aslında. Bankanın size verdiği krediden kazandığı faizle sizin mevduatınıza ödediği faiz arasındaki fark. Yani bankanın asıl para kazandığı yer, ana kâr damarı bu. İşte rapor diyor ki bu net faiz marjlarında, yani kâr damarında büyük bir dönüşüm kapıda. Analistlerin kullandığı ifade aynen şu: uzun zamandır beklenen bir toparlanma. Hatta bir tarih de veriyorlar, iki bin yirmi beşin ikinci yarısı karlılık için kritik bir dönüm noktası olacak diyorlar. Şimdi şu grafiğe bir bakar mısınız? Bu net faiz gelirlerindeki yıllık bileşik büyümeyi gösteriyor. Bakın, bölgedeki diğer bankalar için beklenti ne? yüzde on, bilemedin yüzde on beş. Peki Türk bankaları için öngörülen rakam? Hazır olun, yüzde seksen beş. Bu biraz daha iyi falan değil. Bu tamamen farklı bir oyun. Bambaşka bir lig. İşte raporun o iyimserliğinin arkasındaki asıl bomba veri bu. Tamam, biliyorum. Bu tablo kulağa neredeyse gerçek olamayacak kadar iyi geliyor. Peki işin pürüzü ne diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Elbette her iyi analiz riskleri de masaya koymalı. Potansiyel zorluklara bakalım. Rapora göre bu karlılık artışını yavaşlatabilecek üç potansiyel engel var. Birincisi, enflasyonla mücadeledeki olası bir aksama. Eğer beklentiler yüksek kalırsa Merkez Bankası faizleri o kadar da hızlı indiremez. İkincisi, altın meselesi. Altın fiyatları arttıkça insanlar altına yöneliyor, bu da bankaları T L mevduat toplamak için daha fazla rekabete itiyor. Üçüncüsü de vergiler. Mevduat üzerindeki stopaj vergisinin artması Merkez Bankası'nın işini biraz zorlaştırabilir. Ama bakın, kritik nokta şu. Analistler bu riskleri aman boş ver dememiş. Tam tersine bunları hesaba katıp kar tahminlerini aşağıya çekmişler. Fakat, ve buradaki fakat çok önemli, bütün bu ayarlamalara rağmen o ana yatırım hikayesi var ya, o sapasağlam duruyor. Yani belki yol biraz daha tümsekli olacak ama varılacak yer aynı diyorlar. Peki, büyük resmi anladık. Şimdi sıra geldi kaputu açıp motora bakmaya. Yani analistler bu genel senaryo içinde hangi bankaları özellikle beğeniyor, hangilerini öne çıkarıyor? Rapor, dört büyük özel bankayı mercek altına almış. Gördüğünüz gibi hepsinin notu al. Ama asıl dikkat çekici olan ne biliyor musunuz? iki bin yirmi altı için öngörülen öz sermaye karlılıkları. Bu bankanın ne kadar verimli çalıştığını gösteren en temel ölçütlerden biri. Ve bakın, hepsi için beklenti yüzde otuz üzerinde. Bu demek oluyor ki bu iyimserlik tek bir bankaya özgü değil, sektör geneline yayılan bir güven var. Peki bu dörtlü arasında bir gönüllerin şampiyonu var mı? Evet, var. Raporun favorisi Akbank. Neden derseniz analistler iki şeye işaret ediyor. Bir, bilançosu çok güçlü. İki, faizler düşmeye başladığında bu duruma en hızlı adapte olabilecek bankalardan biri olarak görülüyor.
Evet, düşüşü konuştuk, aykırı tezi dinledik, kar tahminlerine baktık, hatta favori hisseleri bile gördük. Şimdi tüm bu yapbozun parçalarını birleştirme ve analistlerin o nihai, en can alıcı sonucuna gelme zamanı. Aslında raporun bütün argümanı şu iki kutucukta özetleniyor. Terazinin bir kefesinde ne var? Değerleme, yani fiyat. Ve bu fiyat benzerlerine göre yüzde yirmi beş daha ucuz. Diğer kefeye ne koyuyoruz? Büyüme, yani potansiyel. Ve bu potansiyel ne kadar? Önümüzdeki üç yıl için yıllık ortalama yüzde elli birlik akıl almaz bir kar büyümesi. İşte analistlerin fırsat bu fırsat dediği şey bu ikisi arasındaki devasa makas. Ve işte son sözü analistlerin kendilerine bırakalım. Diyorlar ki, satışlar aşırıya kaçmış görünüyor ve sektörün iki bin yirmi altı yılı için sıfır nokta seksen beşlik piyasa değeri defter değeri oranı yüzde elli birlik üç yıllık kar büyümesi için cazip duruyor. Denklem aslında bu kadar basit. Ucuza al, yüksek büyüme potansiyeline sahip ol. Bütün bu aykırı tezin özeti tam olarak bu. Peki, tüm bu analizler bizi her yatırımcının kendine sorması gereken o can alıcı soruya getiriyor. Piyasalar böyle paniğe kapılmışken asıl büyük risk nedir? Herkesin koştuğu yöne doğru koşmak mı? Yoksa durup acaba herkes yanılıyor olabilir mi diye sormak ve aksi yöne gitmek mi? Eğer bu analizi faydalı bulduysanız bir beğeninizle bize destek olabilirsiniz. Ama daha da önemlisi sizin düşünceleriniz. Siz ne dersiniz? Bu aykırı teze katılıyor musunuz? Ya da durun bakalım analistlerin gözden kaçırdığı şu riskler de var mı diyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.